Bugün sizlerle birlikte Pokemon Unite oynayacağız. Uhu! Evet arkadaşlar. Pokemon'larımı size göstereyim isterseniz. Pokemon'lar diyelim. Ve hoppa. Hadi. Tamam arkadaşlar, şöyle Miraidon var bizde arkadaşlar. Bakın. Sonra Venusaur var. Charizard var. Pikachu var. Raichu var. Ve Alolan Ninetales ve Snorlax, Gengar ve bir sürü de Gyarados'umuz var kostümlü. Bir tane Mewtwo'muz var. Mewtwo Y'ye Mega evrimleşebilen. Sonra Inteleon'umuz var. Sonra Zacian var. Ay, Sirfetch'imiz var arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pokemon Unite oynayacağız. Uzun süredir video çekemiyordum. Çünkü telefonum elimden alındı arkadaşlar. Babamdan. Ama benim telefonumu aldı. Ben de 2 aydır çalışıyorum hesabı almak için. Aldım arkadaşlar. Şimdi Cinderace yeni Pokemon'lar gelmiş. Yeni Pokemon'lardan Sirfetch'd gelmişti arkadaşlar. Bunu almıştım ben. Acı Demir Roblox falan falan. Neyse. Şimdi arkadaşlar Falinks alacağız arkadaşlar. İlk önce Falinks almadan önce şeye gideceğiz. İndirimi göreceğiz. Ve arkadaşlar bir sürü Pokemon gelmiş. Psyduck. Sonra en iyi Pokemon alacağız arkadaşlar. Buradan indirimli var. Ve arkadaşlar oyundan biraz para yatırdım. Şöyle birazcık şeyim var. Aslında biraz değil, 3000 lira falan yatırdım. Evet arkadaşlar. Böyle bir sürü Pokemon var. Şimdi ne alsam ne alsam. Şöyle arkadaşlar şey alabiliyorum. Psyduck alabiliyorum bir tane. Ondan sonra bundan alabiliyorum. Ondan sonra şey de alabiliyorum. Bu neydi ya? İndirim üstüne United Sun Orpheus alabiliyormuşum. Her neyse. Sonra başka başka arkadaşlar şey de alacağım. İndirim Armagoras bilmiyorum ben bunu. Böyle bir sürü Pokemon var arkadaşlar. Mew var. Ama arkadaşlar buradan Felix alacağım. Canım Felix almak istiyor çünkü. Mr. Mime var, Lucario var. Burada bir de kostümler var. Kostüm alsam mı ki? Almayacağım. Benim zaten korsan kıyafetim var. Arkadaşlar o zaten çok pahalı. Şimdi nerede Felix? Felix. Arkadaşlar Felix. Mew. Mew almamız gerekiyor. Zaten Mewtwo'muz var. Nerede Felix? Felix. Tinkaton var.
Katun kalabiliriz aslında. İyi iyi gibi ama Psyduck var. Psyduck da alabiliriz. Nerede şey Felix? Aha da burada. Edin diyorum. Arkadaşlar bundan alacağım. Çünkü diğerini yetmiyor param. Kendi aldığım paralarla alacağım. Evet. Felix. Kafa. Pokemon bilgisi. Pokemon şimdi kıyafet falan alır desem anasının arvadını. Arkadaşlar çok güzel zırh tarzı Felix güzelmiş de. Şimdi bizim şeyimiz yok. Hiç gerek yok yani. O kadar şeyimiz yok. Para bu ne? Bu ne işe yarıyor? Her neyse. Şimdi Felix'e bir maç yapalım. Hızlı maç. Değil mi arkadaşlar? Uhu! Bayağıdır video çekmiyordum. Ben de dinlenmiştim arkadaşlar. Tatil yapıyordum. Herkes tatil yapıyor. Ben niye yapamayayım? Başlat. Arkadaşlar korsan kıyafetim güzel mi? Yorumları bekliyorum puanlarınızı. Kaç üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Bekliyorum. Arkadaşlar yalnız 3'e 3 şey çok karışık oluyor ya. Hızlı maç çok karışık oluyor ve oyun çok kasıyor bu telefonda olduğu için. Hatta 3'e 3 girmesem mi? Arkadaşlar bilemedim ki. Eğer 30 olunca girerse, girmezse çıkacağım. 28, hadi birazcık daha bekleyelim. Bir dakika oldu, bir dakika olup geçerse bir dakikayı çıkacağım. Hadi be. Ama maçlar daha hızlı gidiyor da. Ve en katılımcılar bekleyin. Lütfen bekleyin yazıyor. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ve 0. 13 saniye bekleyin diyor. Hadi bekleyelim. 3 2 tam girdi. Hazır verelim. Arkadaşlar elim niye gözüme geliyor anlayamadım. Pikachu var yanımızda arkadaşlar. Pikachu! Şimdi Felix seçeceğim. Felix. Felix. Nerede şu aldığımız Felix? Felix, Felix. Felix buradaymış arkadaşlar. Tamam. Felix'i seçelim. Hadi Felix, sana güveniyorum. Felix. Arkadaşlar şunu açabilir miyim?
Felix. Felix. Hadi arkadaşlar. 10 saniye 10 saniye diye video bitecek. 6 dakika olmuş. Ney? 6 dakikada biz neler yapardık? Oha. 6 dakika neler oldu? Tıt tıt sin yanımızda Cinderace var. Leifon var. Simon Snorlax. Leifon var. Arkadaşlar. Bizim takımda Cinderace var. Ve Leifon var. Karşı takımda da Leifon var. Hadi ya. Hadi ya.
Ready?
Go.
Go!
Felix ne diyor? Kas geliş. Ne diyor? Mega boynuz diyelim. Arkadaşlar yargı atacağız da. Hayır tutun. Yani siz nasıl birisiniz? Şimdi pataklamayı seçelim. Arkadaşlar ne oluyor? Olamaz. Tutun şunu Cinderace, tut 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 tut. Yememiz lazım, yememiz lazım. Felix pataklayın. O arkadaş. O Felix güzelmiş. Tutun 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 tutun. Tutun Leifon. Hayır. Hayır hayır. Saldır saldır saldır. Pataklayın. Hayır. Tut Cinderace. Tut Cinderace. Aferin. Arkadaşlar.
The final stretch.
Maç skoru. Bunlar yeniyor. Tamam. Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Ya kimse Ya kimse tutmadı.
You lose.
Ya bu nasıl olur ya? Yenildik. Yenildik. Tutulmadık. Sevilmedik. Arkadaşlar. Efendim. Videodayım. Arkadaşlar tekrar savaşacağım ama bu sefer başka yerde savaşacağız. Şurada hemen hadi oynayın. Gir. Gir. Hayır. Mutlu girmeyeceğim. Şimdi derece edeceğiz arkadaşlar. Dereceleri süper sınıftayım. Hadi bakalım. Felix'i burada seçtim arkadaşlar. Bence burada daha iyi bir tepkimin göstereceğine inanıyorum. Felix'in burada daha iyi bir güç gösteri yapabileceğine inanıyorum arkadaşlar. Felix sonuçta bir tane Pokemon değil. Bir sürü Pokemon. Onun sayesinde çok iyi gelişebiliriz hızlı.
Arkadaşlar ben videoyu durdurayım, girince başlatırım. Çok üzere. 7, 57, 58, 59. Hadi hadi. Hadi ama. Başlıyor başlıyor başlıyor. Hazır de. İtfaiyeci çıktı yine ya. Bak Pikachu'lu çıktı. Başka ne çıktı bilmiyorum. Bilmem ne bilmem ne işte. Evet. Uhu. Maça giriyoruz. Şimdi nerede o? Felix'imiz. Felix, Felix, Felix. Felix seçtim yine. Merkezden mi üstten gideceğiz arkadaşlar. Önerilen yol her zaman doğru söylüyor. Ama ben her zaman üst taraftan gidiyorum. Hadi be. Birisi Gardevoir seçti. Sonra Snorlax seçti. Charizard seçti arkadaşlar. Hadi be. Uhu, süper. Haydi Felix. Haydi Felix. Arkadaşlar şöyle görelim eğitmenlerimizi. Gıcıkların tekleri var arkadaşlar. Burada Pikachu var karşı rakipte. Abi bizde gıcık yok mu? Gıcık çıksın arkadaşlar. Hep böyle olanlar gıcık oluyor. Mesela bak arkadaşlar çevirdim var ya. Çevirdim. Bu gıcık. Mesela bu gıcık. Her neyse.
Ready?
Go!
Go!
Hadi Felix. Hadi. Kas geliştir. Tamam. Kas geliştir kullanacağız arkadaşlar. Hadi hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi geliş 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 geliş. Hadi Felix, hadi Felix. Kas geliştir, kas geliştir. Bize geldi. Kas geliştir kullanarak arkadaşlar çok rahat yenebiliriz. Hadi Felix, hadi hadi. Toslama. Arkadaşlar sanki Pac-Man oyundaki ya arkadaşlar Pac-Man olur ya. Oradaki hayaletlere benzedik. <laughs> O post güç geliştir. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar bunlar da saldırıyor normalde. Ne zaman nasıl saldırıyorlar bilmiyorum ama. Hadi bakalım Charizard'ı alacağız. Charizard. Demir kafa Mega Bonus. Demir Mega Bonus seçtim. Olamaz arkadaşlar, olamaz olamaz. Kaybedeceğiz kaybedeceğiz kaybedeceğiz. Mega toslama arkadaşlar, kaç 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 kaç. Can doldurmamız lazım. Yoksa öleceğiz.
Arkadaşlar hani eski telefonlarda olur ya. Hadi bakalım. Gel gel gel. Hayır gelme ya. Bitti. Niye gel dedim ki ben. Arkadaşlar şuralarını keserek daha güçlü olabiliriz. Hadi bakalım. Speedery. Hadi bakalım. Onu kes ya. Ben bunu keseceğim. Olamaz olamaz. Keseceğim şunu. Keseceğim bunu, keseceğim. Arkadaşlar keseceğiz. Keseceğiz. Güçlenmem lazım. Kafa atıyoruz arkadaşlar. Kafa. Hadi bakalım. Haydi gidiyoruz. Cehennemin tekine. Felix'i arkadaşlar kullanacağız. Arkadaşlar evrimleşmiş Charizard. Arkadaşlar kaçamak yok yapacağım arkadaşlar. Bilmiyorum. Oy at. Animasyonlar çok iyi arkadaşlar Felix'in. Şöyle şunları da atalım. Çok iyi animasyonu. Kaçamak yok. Uy, çoklu saldırı. Çoklu saldırı, çoklu saldırı. Kaçamak yok. Lan gel. Hayır. Öldüreceğim diye kendimi öldüm. Hayır. Astor öldüremez. Astor öldüremez. Öldüremez. Ama biz öldürmüşüz, tamam. Hadi gidiyoruz. Hadi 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 hadi. Squidit, seni öldüreceğiz. Hayır. Squidit. Kaçamak yok. Oh. Adamın şeylerini izleyince güçleniyoruz ya. Şunu alalım biz bir. Gel lan gel. Gel lan adam sen gel lan. Adam sen gelirsin. Adam sen gelirsin. Abi gelmiyor ya. Adam değilmiş. Hadi be. Şu Felix'i bir atalım golemize.
Attık Felix'e. Arkadaşlar, genellikle şey olarak kullanıyorlar bunu ya. Felix falan başka Pokemon'ları çok nadiren kullanıyorlar. Hayır, öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Kaç kaç kaç. Kaçmam lazım yoksa öleceğim. Arkadaşlar, şunu şöyle alalım. Haydi. Aman sikeyim. Adam bana farm kuruyor.
You're on fire!
Olmaz. Hayır, öldüm. Adam attırmayacaktım bana. Adam da orayı yok etti. United hareketi. United hareketin varsa senin de benim de var oğlum. Senin United hareketin varsa lan benim de var. Benim de. Arkadaşlar, bir işe yaramadı. Ya ben mal mıyım? Uçan bir ejderhaya United hareketi atılır mı? Neyse, ben şunu söyleyebilir miyim? Şöyle şuraya bir speed. Ah. Kendi şeylerimizi geri alalım arkadaşlar. 4 tane şeyim varmış zaten. Absol. Ben geliyorum oğlum. Arkada bayağı şey birikmiş. Arkada bayağı bir şey. Arkadaşlar, şöyle şunu alacağız. Hımmadama. Sallamıyorsak arkadaşlar hiç kimse alamaz. Bizim arkadaşlar gerekçemiz böyle. Fight, fitness, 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 fitness. Sit down me. Hadi me. Fitness, fitness. Gel lan buraya, adam sen gel lan. Adam sen gel. Adam sen gel. Geldi. Tamam. Arkadaşlar, buraya bir edit koyalım. Super fight fitness Fitness.
You're on fire!
Sit down me. Hadi see the Arkadaşlar, geri geri gidiyorum. Geri geri düşeceğiz şimdi. Fight, busted, super fight, fitness, fitness, fitness. Arkadaşlar, United basacağım. Şöyle şöyle bir United basalım. United. Uhu. Gel lan Squirtle, gel lan. Adam sen gel lan. Adam sen gel. Arkadaşlar, yanlış yere basmış olabilirim.
Ha, beleş yeriz. Abi beleş şeyi yeriz biz. İksir basalım. Şöyle şuraya gelelim arkadaşlar. Şöyle şuraya da hazırlık yapacağız. Biz at değiliz. İnsanız. Hadi bakalım 5, 4, 3, 2, 1, 0.
The final stretch. You're on fire.
Arkadaşlar şunu şöyle derbe. Hadi be hadi. Olamaz. Sen mi geldin lan? Küçücük boyun var. Türlü türlü huyunuz var. Vallahi billahi. Beleş alırız alırız. Arkadaşlar. Allah geri geri çok. Oh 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 al al al. Arkadaşlar ben yürütmüyorum. Kendisi gidiyor. Biraz önce kendisi gidiyordu.
What a goal!
Arkadaşlar onlar da iki yapmış. Onlar da iki yapmış. Benim hemen üste gitmem gerek. Üste git. Ya da gitme ya gitme. Hayır. Ben onlarla uğraşacak boyum yok arkadaşlar.
What a goal!
Bu karakterle onlarla uğraşamam.
What a goal!
Ama bir yer kalmış arkadaşlar bizim.
You're on fire!
Bunların hepsi iki yer. Abi beleş. Adamlar burada katliam yapmışlar. Aha. Şöyle hemen. Abi sen buraya gelme. Ben yapıyorum.
What a goal!
Adam yapamadan ben yaptım. Uhu. White hareketini bu şekilde yapacağım. Hadi be. Şimdi şöyle basalım. Takır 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 takır. Olamaz. Üçlük basmam lazım. 6 oldu. Arkadaşlar hemen geri dönmem gerekiyor. Hiç kaybedecek hiçbir şeyim yok.
What a goal! 5, 4, 3, 2, 1.
İyiyim lan. Olamaz Charizard. Kim kazandı arkadaşlar?
Time's up.
İnşallah biz kazanmışızdır. Abi. Allahu ahad. Allahu samet. Ve lem yelid ve lem yekun lehu kufuven ehad. Hadi bakalım şimdi kazanmış göreceğiz. Göreceğiz. Fight, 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 see the woman. I don't see the to down he me. Hadi biz kazanmışız.
You win!
Uhu! Arkadaşlar biz kazanmışız. Bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye.